Oo, senin akıllı çiğ köfte aklını almış yine Ertem.
Öyle vallahi Abdülkerim abicim. Bugünlerde yatıyorum kalkıyorum İstanbul Çiğ Köfte.
Tabii Ertem'cim, tadıyla da kazancıyla da İstanbul Çiğ Köfte herkesin rüyalarını süslüyor.
Rüya gibi lezzet. Rüya gibi çekiliş hoca. Ne olacak başka?
Sahi şu kampanyayı bir daha anlatalım Ahmet Hocam. Girişimci beyinlere ilham verelim. Vermeyelim mi?
Anlat hoca anlat. İstanbul Çiğ Köfte nasıl çakıyor golü 90'a?
Sadece 67.500 liraya İstanbul Çiğ Köfte bayiliği alana çekilişle kazanacağı son model arabanın anahtarını bizzat ben teslim ediyorum. Gerisi sizde.
2 motosiklet.
2 bilgisayar.
3 derin dondurucu.
3 televizyon.
4 tane akıllı telefonda cabası.
Patron, hadi acele et, zaman daralıyor.